Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Şensoy. Bugüne kadarki yüz yogası videolarımızda yüzümüzün sağlığını, yüzümüzün kaslarını çalıştık. Şimdi sıra geldi omuriliğimizi, bütün bedenimizi çalıştırmaya ve bütün komple baştan aşağı sağlıklı, dinç ve dinamik olmaya. Sizlerle birlikte hatha yoga yapacağız. Bunun için sizlerden ricam ilk önce eğer herhangi bir sağlık sorununuz varsa doktorunuza danışmanız. Kasları, kemikleri, bütün vücudu çalıştıracağımız bir çalışma olacağı için ilk önce lütfen kendi sınırlarınızı bilin. İlk önce doktorunuzla konuşun. Bir bakın bakalım kendinize yapabilecek misiniz? Ya da herhangi bir sağlık sorununuz yoksa benimle birlikte burada hatha yogayı yaparken eğer bir yerde bir acıma, böyle bir hani bir şimşek çakması gibi, böyle minicik iğne batması gibi bir ağrılarınız varsa orada durun lütfen. Ama ufak ufak tabii ki kas ağrıları, böyle yoğunluklar olacak. Onlar istediğimiz noktalar. Son başka bir şey daha söyleyeceğim. Burada beraber hani hatha yoga yapıyoruz, yüz yogası yapıyoruz. Ama benimle birlikte eğer hatha yoga, yüz yogası yapmak isterseniz yogadayoga nokta com adresinden benimle birlikte bütün kamplara, atölyelere hepsine ulaşabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Güneşe selamla başlayacağım. Güneşe selamla başlarken ilk önce birazcık ilk turu yavaş yapacağım. Diğer turu hızlı geçeceğim. Çünkü iki tur yapacağız. Ama ilk başta anlatmak için bir yavaş yapacağım ilk turu. Okey mi? Hadi geliyorum. Matımın önüne geldim. Evde matın yoksa ahşap böyle parkenin üzerinde de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Ama bakalım çok seveceksin, belki yoga matı da alacaksın. Ben matın üzerinde yapıyorum. O yüzden matın sınırlarında kendimi seçiyorum. Geldim matımın önüne doğru. Ayaklarımın arasına baktım. Kalça genişliği mesafe. Yani iki tane yumruğum kadar bir mesafem olacak. Getirdim. Ellerimi yanlara doğru bıraktım. Omuz başlarını düşür arkaya doğru. Burundan derin nefesi al, boşalt. Ayaklar yere kuvvetli bassın. Sonra aldığın nefes aç kollarını yukarıya doğru. Kaldır çeneyi yukarıya. Burundan derin nefes al, boşalt. Birazcık geriye doğru gönder kendini. Derin bir nefes al, boşaltırken gel öne doğru katlan. Düşür kafayı aşağıya doğru. Sonra elleri hemen dizimin altına doğru getirip yerleştiriyorum. Omuz başlarımı çekiyorum geriye doğru. Bakışları ileriye doğru gönderiyorum. Sonra tekrar boşaltıyorum nefesi. Kafayı getiriyorum aşağıya doğru. El parmaklarının değeceği kadar dizlerini kırabilirsin. Belki çok esnek bir vücudun var. Tamamen düz yapacaksın kendini. Ama çok zorlama ilk dersten. Birazcık kır dizlerini. Kalça şurada o rotasyonu kıvrılmayı yaratsın. Tekrar eller dizinin altına, omuz başları çek. Bacak düz, sırt düz, kafa ileride. Boşalt nefes. Hop, düşürdün kafayı aşağıya doğru.
Şimdi getiriyorum. Sağ ayak gitti. Avuç içlerini kökledim. Sol ayak gitti. Dizleri getirdim. Kondurdum yere doğru. Süper. Şimdi göğüs kafesini getir. Çeneyi getir. Sonra hop kıvır kendini. Yüzüstü bırak. Rahatla. Eller göğüs kafesinin hemen altına gelsin, köklensin. Burundan derin nefes al. Omuz başlarımı sıyırıyorum geriye doğru. Sonra yumuşacık açıyorum göğüs kafesimi yukarıya doğru. Beden daha ileriye gitmek isteyebilir ama ilk etapta minicik ısıtmak için ufak, kısa bir yerde kalsın. Sonra boşalt nefesi, kafayı düşür aşağıya doğru. Ayak parmaklarımı içeriye doğru takıyorum. Hisset ayak parmaklarını içeride. Buradan derin nefes al. Avuç içlerinden it kendini. Dizlerin üzerine doğru getir, yerleştir kendini. Sonra ayak parmaklarım içeriye doğru takılı. Dizleri kaldırıyorum yerden. Popoyu yukarıya arkaya doğru dikiyorum. Kafayı düşür aşağıya doğru. Avuç içlerinden it kendini yukarıya doğru iyice. Kalça yukarıda. Dizlerini düzeltmek isteyebilirsin ama ilk etapta hedefimiz omuriliği yukarıya doğru yükseltmek. O yüzden dizleri kır. Avuç içinden it kendini yukarıya doğru. Kafayı düşür kocaman ağır bir top gibi. Burundan derin nefesi aldım, boşalttım. Şimdi sağ ayağı öne doğru attım. Sonra sol ayağı hop çek yanına doğru. Kafayı yine düşür aşağıya. Bacaklarımın arası, ayaklarımın arası kalça genişliği mesafe. Yani o iki tane yumruğum kadar demek. Tamam mı? Buradayken yine ellerini getir beline doğru. Omuz başlarını çek, kürek kemiklerini hisset. Hop aldığın nefeste kaldır yukarıya doğru kendini. Hop bir rahatlat. Eller yine düşsün yanlara doğru. Belki minicik bir gözleri kapat. Burundan derin bir nefes al. Bir boşalt nefesi. Süper. Şimdi aldığım nefesi tekrar açıyorum kollarımı yukarıya doğru. Çeneyi kaldır yukarıya. Boşalt nefes, öne doğru geldim. Katlandım. Bir tık hızlanacağım. Eller gelsin dizin altına. Omuz başlarını çek. Bakışlar ileriye doğru. Çeneyi uzattım. Boşalt nefes, öne doğru geldin, katlandın. Avuç içlerini kökledin. Hop bir ayak geri. Hop öteki ayak geri. Dizler yere kondurdum. Sonra göğüs kafesi çene geldi. Arkada belindeki kıvrımı hisset. Uzat ayaklarını geriye doğru, yüzüstü yattın yere doğru. Avuç içleri göğüs kafesinin hemen hizasına yerleşti. Burundan derin nefes al. Bir boşalt nefesi orada, bir rahatlat. Sonra aldığın nefese belki bir tık daha yüksek bir kobraya kalkmak isteyebilirsin. Pozun adı kobra pozu. Arkada ayaklarını rahat bırak, göğüs kafesini kaldır. Burundan derin nefesi al, boşalt. Omuz başlarını düşür. Hop gel katlan aşağıya doğru. Tak ayak parmağını içeri. Aşağı bakan köpeğe doğru hop kaldırıyorum kalçayı yukarıya arkaya doğru. Kalça yukarıda iyice. Avuç içinden it kendini, kafan. Unutma kocaman ağır bir top. Hiç kasma boynunu. Hatta buradayken şöyle kafayı bir sağa doğru çevir.
Sonra bir sola doğru çevir. Bir kez daha sağa çevir. Sağ koltuk altından bak. Sonra sola çevir. Sol koltuk altından bak. Süper. Haydi geliyorum. Kocaman adımlarla matımın önüne tekrar. Baktım kalça genişliği mesafe. Elleri getirdim, yerleştirdim. Omuz başlarımı çektim. Aldığım nefesle açıyorum kollarımı tekrar yukarıya. Çeneyi kaldır. Kollarını kulaklarının arkasına doğru gönder. Birazcık geriye doğru kaydır kendini. Aç göğüs kafesini. Boşalt nefes. Kolları hop yanlara doğru düşürdüm. Harika. Ayaklarım şimdi yerde köklü, kuvvetli. Ellerini beline doğru getir, yerleştir. Sağ ayak yere kuvvetli bir şekilde bassın. Sol ayağını gönder geriye doğru. Şimdi buradaki yapmak istediğimiz şey, birinci savaşçıya gelmek istiyorum. Sağ ayak parmakların tamamen karşıya doğru gösterecek. Seninle aynı yöne doğru bakacak. Sol ayak parmağın da yani birazcık şöyle kırk beş derece bir açıyı gösterecek. Ne tamamen bak sana doğru dönük, ne arkaya dönük. Hop, birazcık öne kırk beş dereceye. Ayaklarımın arası da kalça genişliğinde mesafe olacak ki yukarıda dengede durabileyim. Sağ ayak kökünü yere kuvvetli bas. Sol ayak iyice geriye doğru itsin ki şu dış kenarı kuvvetli bassın ki bacağının şu kısmı, dış kısmı da uzasın. Öne doğru çevirdim kendimi. Ellerim belinde. Buradan derin nefes al, boşaltırken kır dizini doksan dereceye. Buradaki önemli olan nokta sağ dizinin topuğunla dizinin aynı hizada olması. Arkadaki ayağını yere it, ta kalçaya kadar uza. Göğüs kafesinde iyice çevir karşıya doğru. Aldığın nefesle aç kolunu yine yukarıya doğru. Çeneyi yukarıya doğru kaldırıyorum. Eğer iyiyse dengen, yani karşıda da kalabilir kolları yukarıya doğru uzatmışken. Ama baktın iyisin orada, bacaklar da kuvvetli ve dengen de iyi. Çeneyi kaldır yukarıya doğru. Unutma, sağ ayağın, sol ayağın yere çok kuvvetli basıyor. Sağ dizin kırılı doksan derece, bacağın üzerinde hafif bir yoğunluk var biliyorum. Arkadaki ayağı topuğundan iyice it yere doğru uzasın, kalçaya doğru bütün bacağın. Kolun yukarıya doğru uzasın, çeneyi kaldır. Göbek deliğinden çeneye kadar uzasın bak bütün dekolten, yüz yogasına da ekstra burada şifalar veriyoruz. Haydi iki nefes kalıyorum. Derin nefes. Bir tane daha yüz hatlarını rahat bırak. Boşaltırken gelene doğru katlan. Hop. Sol ayağımı çekiyorum. Hop. Öne doğru katlanıyorum. Güneşe selamdaki gibi bacaklarımın üzerine doğru. Derin bir nefes al. Bir boşalt burada nefesi. Sonra yavaş yavaş kaldır yukarıya doğru. Kendini omuz başlarını düşür arkaya doğru. Ayaklar yine yere. Hop, kuvvetli bastı, bıraktı kendini. Burundan derin bir nefes.
Aha, rahatlattım. Şimdi öteki tarafı yapalım. Öteki tarafın hakkı kalmasın. Nasıldı? Sağ ayak öndeydi. Şimdi sol ayak önde kalacak. Sağ ayağı gönder. Geriye doğru. Sol ayak parmağın karşıya doğru baksın. Sağ ayak parmağın biraz önceki olduğu gibi bu sefer sağ tarafa kırk beş dereceye doğru gösteriyor. Elleri getir beline. Kalçayı çevir öne doğru. Sol dizini kır bu sefer doksan derece. Arkadaki topuğun yere itsin. Öndeki ayak yere kuvvetli bir şekilde bassın. Buradan derin nefes al, boşalt. Sol tarafta birinci savaşçı için aç kollarını yukarıya doğru. Derin nefesi alıp boşaltıyorum. Sol bacak doksan derecede. Arkadaki ayağın topuğundan yere kuvvetli it. Topuktan kalçaya doğru sağ tarafta bir uzama olsun. Kollarını yukarıya doğru aç. Yine iyiysen çeneyi kaldır yukarıya doğru. Omuz başlarını rahat bırak, arkada sıkıştırma. Kaldır kollarını. Burundan derin nefesi aldım, boşalttım. Al çeneyi yukarıya doğru. Haydi iki nefes burada da. Bir tane daha burundan. Bir tane daha burundan. Aha, çeneyi karşıya doğru getir. Yavaş yavaş uzat kendini ileriye doğru. Haydi şimdi avuç içimi köklüyorum. Sol ayağımı geriye doğru çekeceğim. Aşağı bakan köpeğe doğru kalçayı yukarıya, arkaya doğru alacağım. Burundan derin nefesini al, boşalt. Sonra getir kondur dizlerini yere doğru. Sonra aç dizlerin arasına ayak parmaklarını birbirine doğru yapıştır. Böyle bir V harfi olacak gibi bacaklarında. Kalçayı düşür topuklara doğru. Kafayı da düşür aşağıya. Dirseklerini de bırak. Minicik bir mola. Burundan derin nefes aldım. Bir tane daha derin nefes. Yogada burundan alıp burundan veriyorum. Buradayken kafayı bir tarafa doğru çevir. Bir şakağın üzerine, bir yanağın üzerine doğru kondur kendini. Arkada boynun kıvrılsın. Gece belki sabah yapıyorsun. Gece yatakta böyle boynumuz bir sıkışıyor ya da akşam geldin yaptın benimle. Bütün günün verdiği bir yoğunluk var boynunun arkasında. Onu yumuşatalım. Ortaya doğru getirdin. Tam tersi istikamete çevir boynunu. Ha ha, yine burundan derin nefes alıp boşaltacağım. Kalça iyice topuklara doğru otursun. Bacağın üstü, kasıkların, göğüs kafesin. Hepsini hisset. Kafayı ortaya doğru getir. Arkada başının tepesinden boynuna, oradan omuriliğine ve kuyruk sokumuna doğru olan uzamayı da hisset. Burundan derin bir nefes al, boşalt.
Sonra yavaşça dört ayağa doğru kalkıyorum. Avuç içlerime doğru kökleniyorum. Hı hı. Getir yine ayak parmaklarını tak içeriye doğru. Burundan derin nefesi alsın, boşaltsın. Sağ kolunu sağ tarafa doğru aç şimdi. Sonra getir sağ kolunu sol el bileğinin içinden getir, yerleştir. Sağ omuzunu düşür aşağıya doğru. Kafa çok rahat. Bırak kafayı tamamen. Eğer orada iyiyse sol elini de beline doğru getir. Belki daha iyisin. Arkaya doğru getir, kıvır elini. Omuz başını çek geriye doğru. Derince bir kıvrılma. Burundan derin nefes. Bir tane daha. Hı hı. Yavaştan kolu getiriyorum. Geldiğim gibi çıkacağım. Sol avuç içini kökle. Yukarıya doğru kalktım. İki avuç içim de yerde. Öteki taraf. Sol kolu aç yana. Hop getir. Koltuk altından yerleştir. Bu sefer sol omuz başını düşür aşağıya. Kafa yine aşağıda çok rahat. Bırak yanağın şakağın değsin yere doğru. Yine orada iyiyse sağ elini beline getir. Hatta bak bakalım belki arkaya doğru kıvırabilirsin. Omuz başını çek geriye doğru. Yine burundan derin nefes. Bütün omuriliğinin şöyle bir hani ıslak havluyu böyle sıkarsın ya, suyunu çıkartırsın. Sanki onu sıkıyormuşsun gibi omuriliğini kıtır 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 rahatlattın. Yavaştan yine. İlk önce sağ avuç içi, it avuç içinden kendini yukarıya, iki avuç içinde getir yere doğru kondur. Burundan derin nefesini al, boşalt. Sonra yumuşakça hop kondur göğüs kafesini, bütün bedenini yere doğru. Yine burundan derin nefes alıp boşaltıyorum. Unutma nefesini. Sonra yavaştan hop sırt üstü döndüreceğim kendimi. Gel bakalım. Bırak omuz başlarını. Bırak ayak parmakların, ayak tabanın yere değsin. Şimdi sağ ayağını getir, sol bacağın üzerine doğru yerleştir. Böyle bir hani maskülen bacak bacak üstüne atıyormuşsun gibi. Ondan sonra sağ, sol bacağını çek dizine doğru. Elini iki bacağın arasından getir yerleştir. Şöyle sana doğru yapayım bir bak, gör. Maskülen bir bacak bacak atışı. Elimi geçirdim bacaklarımın arasından. Çektim kendimi. Yerleşim tekrar yerime. Hop.
Omuz başlarını bırak arkaya. Belki gözlerini de kapat, rahatlat kendini. İki ayak parmağını da kendine doğru çek, aşil tendonun çalışsın. Burundan derin nefesi al, boşalt. Şu sağ bacağın arkasındaki o uzamayı hisset. Kalçadan, bacaktan olan rahatlamayı. Tam tersi istikamete çeviriyorum. Hop. Bu sefer sol ayağın sağ dizin üzerine doğru gelsin, yerleşsin. Çek sağ bacağını kendine doğru. Omuz başlarını düşür geriye doğru, rahatlat. Derin bir nefes al, boşalt. Sonra tekrar çözdüm bacakları. Getirdim ayak tabanlarımı yere doğru. En son şöyle bir sarıl dizlerine, ikisine birden. Sonra kaldır göğüs kafesini yukarıya doğru, dizlerine doğru sarıl. Burundan derin nefesini al, boşalt. Hop, geriye doğru git. Son bir tane. Çek. Kendini dizlerine doğru sarıl. Hop, geriye doğru gönderdim. En son dinlenme pozu olan Şavasana'ya doğru geleceğim, yerleşeceğim. Bunun için bir tane battaniyem var. Göğüs kafesimin bütün bedenimin üzerine şöyle sereyim. Çünkü hareketten sonra bedende hareketsizliğe geçince ister istemez bir üşeme. Hop. O yüzden kendinin konforunun olacağı bir noktaya getir, yerleştir kendini. O sert zeminin üzerine doğru bırak kendini. Ayaklarını matından daha geniş aç. Bacakların arasını. Kolların ne çok uzak olsun bedenine, ne çok yapı, yakın, yapışık. Minicik arala, omuz başlarını düşür arkaya doğru.